Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Ramazan'ın ikinci gününde de sizlerle birlikteyiz. Tekrar Semine Çemrek Hanımefendi'ye teşekkür ediyoruz efendim. Biz kardeş olduk artık.
Soyadımı söylemeden de Semine diyebilirsin direkt.
Değil mi? Peki sevgili Semine, Hazreti Adem'le devam edeceğiz.
Evet. <laughs>
Çünkü ilk insan aynı zamanda ilk peygamber.
Evet.
Nereden devam edelim?
Şimdi ilk gün biz Talim-i Esma'dan bahis açtık. Ona devam edeceğiz. Talim-i Esma nasıl anlayacağız? Bize ne anlatacak Talim-i Esma? Onun üzerinden konuşalım diye bitirmiştik. Oradan devam edelim inşallah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Çünkü Talim-i Esma meleklerin Hazreti Adem'e secdeye çağrılmasının sebebidir. Yani meleklere üstün olmasının, meleklerin de üstünde bir varlık olduğunun gösteren ve siz bilmezsiniz ben biliyorum diye ifade edilen şeydir aslında. Rabbimizin bize derc ettiği özelliklerin içindedir. O yüzden Talim-i Esma bizim aslında çok görmezden geldiğimiz ama hayatımızın hayatı olması gereken, Rabbimizi bütün esma ve sıfatlarıyla tanıyabilmemiz için bize fırsat veren bir nokta. O yüzden oradan bahisle devam edelim inşallah.
Lütfen. Aslında siz bilmezsiniz, ben bilirim. Geçen bir radyo programında dinledim. Diyor ki bazı insanlar Allahü Teala neden bunu böyle istedi ki, hani bu da bana tövbe estağfurullah, hani bu böyle olmasaydı keşke filan gibi laflar ediyor. Oysa diyor senin bir patronun var ve sana bazı görevler veriyor ve sana saçma gelebiliyor. Ama sen onun ileriki zamanlarda neye yarayacağını bilmiyorsun. İşveren biliyor.
Hı hı.
Onlara niye benden bunu istiyorsun diyebiliyor musun bir maaş karşılığında orada olmana rağmen?
Evet, diyemiyorsun.
Ama Allah'a bunu nasıl söyleyebiliyor insanlar?
İnsanın böyle bir küstah yanı var maalesef.
Evet.
Allah ıslah etsin her birimizi inşallah.
Amin.
Şimdi Talim-i Esma, Bakara suresi 31. ayette eşyanın ve eşyada zahir olan, cilvelenen esmanın talimidir. Eşyanın mahiyeti, hususiyeti, melekutu, yani onun arkasında işleyen, bizim görmediğimiz ama hani Rabbimizin gördüğü, meleklerin gördüğü o kısım da öğretilir.
Arka plan. Ha?
Arka planda öğretilir Hazreti Adem'e. Bakara 31'de Allah Adem'e esmaları talim ettirdi. Sonra onları meleklere göstererek eğer doğru söyleyenlerdensen, sadık olanlardansan bunların isimlerini bana haber verin dedi. Bakara 32'de de Melekler dediler ki seni her türlü kusurdan tenzih ederiz.
Tenzih ederiz.
Bizim senin bize öğrettiğinden başka bir ilmimiz yoktur.
Öğrettiklerinden başka.
Muhakkak ki sen alim ve hakimsin dediler. Yani orada Hazreti Adem'de var olan şeyi fark edemedikleri için bir kusur gibi ona hani bir kan dökücülüğü ve fesat çıkarıcılığı ifade ederek hani ne gerek var böyle birini yaratmana diye itiraz ettikleri için o noktada secdeye kapandılar ve dediler ki Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Hakim.
Çünkü Rabbimiz Sübhan'dır. Özellikle tesbih ederiz dediler. Yani senin yaratışında kusur yoktur. Ama senin yaratışındaki kusur gibi görünen, eksik gibi görünen şeyleri biz kendimiz gördük. Bu bize bildirdiğin bilgiler içinden biz böyle bir şey gördük. O yüzden bunu söylemiş olduk. Ama biz seni şimdi yaratışını da seni de tenzih ediyoruz. Senin bize bildirdiğin dışında bir bilgimiz olmadığını itiraf ediyoruz dediler ve o itiraflarıyla birlikte melek olmaya ve melekliklerini devam ettirdiler. Fakat burada Hazreti Adem'in Esma'yı talim etmesinden sonra itiraz eden bir varlık var. Buna hem iblis deniyor hem şeytan deniyor.
Şeytan sıfatının adı, değil mi?
Sıfat aslında ama biz onu, evet, Kur'an'da hem iblis hem şeytan diye geçiyor.
Evet. Kur'an'da iblis diye geçiyor.
İkisi de geçiyor. Şeytan insanla olan ilişkisinin anlatılırken şeytan sıfatı kullanılıyor. Rabbi ile olan ilişkisi anlatılırken de iblis ismi kullanılıyor.
İblis.
Çünkü iblis, mesela iblise soruldu deniyor. Neden secde etmedin? İblis de şöyle cevap verdi. Rabbimiz bize bildiriyor. Araf suresinde de, Bakara'da da, başka ayetlerde de. Şimdi secde etmeyen tek varlık o. Neden secde etmedi? Çünkü dedi ki ben ateştenim, o topraktan, ateş topraktan üstündür.
O balçıktan üstündür.
O yüzden secde etmedim dedi ve huzurdan ve rahmetten kovuldu. Yani rahmetten mahrum kaldı ve cennetten de çıkarıldı. Çünkü kendi maddesine bir üstünlük verdi. Tekebbür etti deniliyor zaten ayette, kibirle.
Kibir.
Peki şimdi biz tekebbür ettiğimizde, kendimizde bir üstünlük vehmettiğimizde kimin koluna girdiğimizi fark etmemiz açısından bu çok uyarıcı bir ayet. Ama tekebbür etmediğimizde, hiçbir şeyden kendimizi ya da üstün görmediğimizde, tevazu sahibi olduğumuzda ve onun varlığında kusur görmek yerine Allah yaratmıştır, Allah'ın yarattığında bir hikmet vardır. Ben bu hikmeti şu anda göremiyor olsam da bu lüzumsuz bir şey değildir diyebilmek bizi meleklerin yanına koyar.
Meleklere.
Onların koluna girmiş oluruz. Şimdi Talim-i Esma'ya tekrar dönelim mi?
O, evet, lütfen lütfen.
Secdeden devam edelim mi?
Tabii tabii tabii. Aslında Bu kısmı bitirelim.
Hı hı.
Secdeden devam edelim. Ondan sonra istersen.
Tamam.
Çünkü hani kapanışta da en sonunda, programın en sonunda da bütün programlarımızı bitirdiğimizde inşallah kayıtlarını ben okuyacağım tek tek tek.
Tamam.
İnşallah senin o güzel kaleminle.
Tamam, inşallah hayırlısıyla. Ey Adem dedi Rabbimiz Bakara 33'te, bunlara yani meleklere onlara isimleriyle haber ver. Adem onları isimleriyle haber verdi, bildirdi. Allah meleklere döndü ve dedi ki ben size demedim mi? Muhakkak ki ben göklerin ve yerlerin gaybını bilirim ve sizin açıkladığınız ve içinizde gizlemiş olduğunuz şeyleri de bilirim dedi. Bakara 34'te ve meleklere Adem'e secde edin dediğimizde İblis hariç onlar hemen secde ettiler. İblis direndi, kibirlendi ve kafirlerden oldu. Bu aynı zamanda bu 34. ayette haber verilen durum Araf'ta, Taha'da, Kehf suresinde ve Sad suresinde de bize haber veriliyor.
Durum.
Sad suresi 73-74'te.
Evet, mesela Araf 11. Ve andolsun ki sizi babanız Adem'i yarattık, sonra size şekil verdik, sonra da meleklere Adem'e secde edin buyurduk.
Hı hı.
Hemen secde ettiler, cinlerden olan iblis hariç.
Hı hı.
Evet, yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde bir şey göremezsiniz diyor ya zaten.
Evet.
Yani bir çelişki göremezsiniz.
Yok.
İşte burada da anlatıyor, Bakara'da da anlatıyor, bahsettiğiniz farklı yönleriyle.
Evet, farklı yönleriyle, farklı bağlamlarda anlatıyor. Peki Talim-i Esma nedir? Yani buradan tekrar bahis açalım. Talim-i Esma Hazreti Adem'in mucizesidir aslında. Hem meleklere hem de şeytanlara karşı gösterdiği bir mucizedir. Meleklerin imtihanıdır ve insanın halife-i arz oluşunun da ispatıdır. Yani halife-i arz oluşunun ispatı. Neden? Çünkü Rabbimiz bütün esmalarını insanda tecelli ettirmiştir. Bütün esmaları camidir insan. O yüzden insana alem-i musaggar denilir. Sagir, küçük alem denir.
Küçük.
Alem-i kebir kainattır, bütün yaratılmışlardır ama insan ise bir farklı bir alemdir.
Kainat.
Hatta her insan bu hayvan türlerinin ya da işte bitki türlerinin bir şeyine denk düşer diyorlar.
Özellik.
Yani bir insan hepsine denk düşer diye söyleniliyor. O yüzden yani insan Rabbinin esmasının en cami, en geniş, her şeyi içine alan cem olduğu ayna.
Cem olduğu, toplandığı,
O yüzden Hazreti Adem'in arza halife oluşunun da ispatıdır. Ona talim-i esmanın yaptırılışı. Kulun kendini okumasıdır aynı zamanda. Yani bakıyor kul, ben konuşuyorum diyor. Dilim var, dil öğreniyorum, konuşabiliyorum, duyabiliyorum, görebiliyorum. Ellerimi kullanıyorum. Özellikle insandaki farklı olan baş parmak ve bizdeki korteks diğer şeylerden ayıran.
baş parmağı.
Bütün o tasarruf hakkını hani bizim üzerimizde sunulmasının en büyük şeyi baş parmağımız. Tutabiliyoruz, yapabiliyoruz, kıvırabiliyoruz.
Benim kesildi ya, neler yaşadım.
Evet, senin kesildiği için çok sıkıntı yaşadın. Allah şifanı ihsan etsin.
Amin.
Şimdi hem korteksimizin olması hem baş parmağımızın olması bize verilen en büyük özelliklerden, yani tasarruf hakkı noktasında. Şimdi ben görüyorum, ediyorum, yapıyorum. İşte yemek yapıyorum, her şeyleri bir araya getiriyorum ve başka bir şey ortaya çıkıyor. Bütün bunlar insana ne dedirtiyor? Ben yapıyorum, ben ediyorum, ben, ben, ben diyebiliyor insan.
Yaratıyorum. Tövbe estağfurullah.
Şimdi insanın kendini okuması noktasında Esma-i Hüsna devreye giriyor. Yani eşyayı ve kendisini okuması için Esma-i Hüsna çok önemli. Esma'yı okuyor böylece, kendini okuyarak. Diyor ki ben yapıyorum, ben görüyorum, beni yaratan da görüyor. Onun görmesi çok muhit, her şeyi görüyor. Mesela benim içimin içindekileri de görüyor. İçimin içinde geçen ve kendime gizlediğim, kendimden de gizlediklerimi duyuyor. Evet, benim de duymam var, benim duymam sınırlı ama onun duyması sınırsız ve her şeyi ihata ediyor. Her şeyi kuşatan bir duyma, her şeyi kuşatan bir görme, her şeyi kuşatan bir bilmeyle, alim esmasıyla karşı karşıya kalıyoruz böylece. Yani kendimizi okudukça, evet,
Ben çocuğumu seviyorum, şefkat gösteriyorum, sevgi. Ben çocuğuma bunu gösteriyorsam Allah bana nasıl sevgi gösteriyor yaratana.
evet, evet, evet. Ki zaten bizde toplanan, bütün insanlarda toplanan merhamet, Rabbimizin rahmetinin okyanusunda bir damla, bir damla neredeyse bütün insanlarınki.
Zerre bile
Kusurumuzu, yani eksik oluşumuzu, yani yaratılmış olan her şey eksiktir aslında. Yani her şeye kudreti yeten değildir. Kudreti eksiktir, gücü eksiktir, bilmesi eksiktir, görmesi eksiktir. Yani sınırlıdır. Sınırlı oluşumuzu kusurla ifade ediyorum. Fakrımız, yani bizim her ihtiyacımızı karşılama noktasındaki kudretimiz de eksiktir. Ancak elimizin yetişebildiğini yapabiliriz ve alabiliriz, uzanabildiğimizi alırız. Ama onun dışındaki her şeyi bir başkalarının yapmasıyla karşılayabiliriz. Biz gideriz bakkaldan ekmeği alırız. Şimdi internetten alıyoruz birçok şeyi. Ne yapıyoruz? Bakkala gelene kadar o ekmeğin geçtiği süreçleri bir düşünsek, bizim ne kadar çok insana ve ne kadar çok çalışana ihtiyacımız olduğunu zaten anlarız.
Merhaleler.
Buradan anlayalım fakrımızın ne kadar derin olduğunu.
En azından yani ham maddeler olmasa, o buğday olmasa o ekmek nasıl geçecek?
Evet, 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 evet.
Yine onu yaradan Allah.
Ve aczimiz var bir de bizim. Mesela biz bir çıtırtıdan da korkabiliriz. Ondan sonra mikroptan da korkabiliriz. Ama kuyruklu yıldızın dünyaya çarpıp çarpmayacağından da endişe duyabiliriz. Çocuğumuzun herhangi bir hastalığından da korkabiliriz ama bilmediğimiz önümüzde gelecek günlerde başımıza neler geleceğine dair şeylerden de korkarız. Yani bir aczimiz var, bir güçsüzlüğümüz var.
Evham geliştirebiliriz.
Hem korkarız hem de kendimizi savunma noktasında ne kadar güçsüz olduğumuzu pandemi döneminde anladık hatırlarsan.
Ufacık bir mikrop, virüs.
Ufacık bir virüs dünyayı ne kadar salladı. Yani dolayısıyla insanın böyle bir acizi de var. Hiçbir şeye karşı savunması aslında yok. Allah içimize savunma mekanizmaları koymuş, savunma hücreleri koymuş ama Allah koyuyor. Bakın biz koyamıyoruz onları. Ne kadar uğraşsak da onları yaratabilecek ya da onları oluşturabilecek bir kudretimiz yok. O yüzden savunmasızız her şeye karşı. Hem olaylara hem varlıklara karşı.
Ayette demiyor mu? Yani siz burçlar içine saklansanız da kaleler içinde gene ölüm gelip sizi bulur.
Gene ölüm gelir. Evet.
Evet.
Ama insan ne ilginç bir varlık değil mi? Diğer hani kavimlere geldikçe konuşacağız. Mesela hani Allah'ın helakını o kadar çok istiyorlar ki getir bakalım o helakı diyorlar peygamberlere, kafa tutuyorlar. Ve o güçlerinden kaynaklı işte neyse kurdukları medeniyet Allah'ın gücünün onlara erişmeyeceği zannıyla Allah onları yüzleştiriyor. Çok sağlam kalelere sığınıyorlar ama o sağlam kalelerin içinde de helak oluyorlar. Sağlam kayalıklarda ev yapıyorlar ama o kayalıklardaki evlerinin içinde de ölüyorlar.
Hasenet kavmi
Helak geliyor, onları buluyor.
Allahu Ekber olduğunu unutuyorlar.
Evet, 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 evet.
Evet.
Allah'ın üzerlerindeki rububiyetini unutuyorlar, Rab oluşunu unutuyorlar. Yoksa herkes aslında bir Allah biliyor, Allah'ı kabul ediyor, bir üst akıl diyor, evren diyor, işte bir üst güç diyor, Allah diyenler var ki bunu da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz hitapla söylüyor. Onlara söyle, gökleri ve yerleri kim yarattı diyecekler ki Allah. Öyleyse sor diyor, nereye savruluyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Bu gidiş nereye?
Feyne tesib.
Evet. Dolayısıyla insan unutan bir varlık olduğu için Allah'ın kudretini de, rububiyetini de, rahmetini de çok kolay unutuyor. Çünkü kendinde bir güç vehmediyor. Enemizin yani nefsimizin bize arkadaş olarak ömrümüzün sonuna kadar verilmiş olan ve imtihan sebebimiz olan enemizin böyle bir özelliği var. Şimdi hani Ramazan vesilesiyle tekrar hatırlatmış olalım. Rabbimiz nefsi terbiye etmek için türlü şeylerden geçiriyor ama soruyor, sen kimsin, ben kimim diye soruyor. Nefis diyor ki sen sensin, ben benim diyor. En sonunda açlıkla imtihan ettiğinde o zaman diyor ki sen benim Rabbi Rahim'imsin, ben de senin aciz bir kulunum diyor. O zaman kulluğunu ve acziyetini kabul ediyor nefis. Nefis böyle bir şey. İçimizde sakladığımız bir firavunumuz, var bizim de. Dolayısıyla o nefsin terbiyesi için bütün bu süreçleri yaşıyoruz biz.
Ramazan'ın ilk 10 günü bu yüzden çok çok önemli. Mutlaka artık siz de biliyorsunuz, eskiden biliyorsunuz. Ancak kitapları okuyanlar birilerine anlatırdı. Şimdi internetten herkesin her bilgiye ulaşma şansı var.
Her bilgiyi alabiliyoruz.
Beni de bu süreçte, yani yaşam sürecinde en etkileyen ayetlerden Araf suresinde tam da o içimdeki nefs. Şimdi diyor ya Allahu Teala şeytana, gerekli iblis, sen hani ben insanı senin bilmediğin şeyleri biliyorum. Ben yarattım. Niçin yarattın? Az önce anlattığı gibi. Fakat iblis ne diyor? Öyleyse beni azdırmandan dolayı Araf suresi 16.
Hı hı.
Ben de mutlaka onları saptırmak için senin dosdoğru yoluna oturacağım.
Evet.
Sonra elbette onlara önlerinden ve arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım.
Evet. Arkalarında.
Ve sen onların çoğunu şükredici kimseler olarak bulamayacaksın.
Şükretmez. Bulamayacaksın.
Yani tüylerim diken diken oluyor bu ayeti her okuduğumda. Eğer ben şükürden uzaklaşıyorsam, şikayet mertebesine düştüysem şeytanla kol kolayım.
Aynen öyle.
Allahu Ekber. Yani lütfen hep şükredeceğiz.
Evet.
Elhamdülillah ala külli hal.
Evet. Evet. Yani insanın eksikliğini, fakrını, aczini, acizle yaratıldığını, yani bu özellikle yaratıldığını idrak etmesi, kendini bildikçe, yani kendinin bu halini bildikçe eşyayı ve esmayı bilme sürecidir talimi esma.
İdrak ettiğinde.
Rabbi ile buluşur, bu aciziyle Rabbinin kudretine bağlanır. Fakrıyla Rabbinin gınasına, malikil mülk oluşuna bağlanır. Kusuruyla Rabbinin sübhan oluşunu fark eder, onu tesbih eder, onun kusursuz yaratışını görür ve kabul eder ve o kusursuz yaratışa razı olur, akışa bırakır kendini. Hani akış var ya bizim hep kullandığımız. Yani dolayısıyla evet tesbih, yani akışa bırakmak dediğimiz şey tesbih.
Tesbih.
Mesela şimdi bunlara da birer örnek getirelim. İnsan kusurlu oluşuyla rububiyetin farkına varır. Yani evet, sübhan oluşunun farkına varır, tesbih eder ama üzerinde işleyen bir terbiyenin, işleyen bir tedbirin, yani şekillendirilmesinin farkına varır ve oradan Rab esmasına gider. Ve başına gelen her bir şeyin Rabbimizin istemesiyle, iradesiyle olduğunu ve bizim lehimize olduğunu idrak eder. Kusurunu gördüğünde. Aczini gördüğünde insan Allah'ın samet oluşuna fark eder.
Hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Çünkü Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur ama her şeyin ve herkesin Allah'a ihtiyacı vardır. Samadaniyet dediğimiz şey budur. Yani Samet esmasının eşiğine varmış olur İnsan kendi aczini gördüğünde. Fakrını gördüğünde, yani fakir oluşunu, Rabbine göre fakir oluşunu, kullara fakrını anlatmak demek değil bu.
Merhametle nasıl bakıldığını görür. Rabbinin rahmetiyle nasıl bakıldığını görür ki mesela hani biz anne olduğumuz için biliyoruz. Çocuklarımız daha kucağımıza verildiği anda süt geliyor değil mi? Bu nasıl geliyor? Nasıl büyük bir merhamet, nasıl büyük bir tenezzül bebeğe, o bebeğin aczine gönderilen ve bebeğin her günkü şeyi farklı, ihtiyacı neyse ona göre üretiliyor.
İhtiyacına göre üretilemez.
Biz mi yapıyoruz onu? Hayır, ben de acizim, bebek de aciz ve ikimizin acizine merhametle Rabbimiz o kanla diğer şeylerin, sıvıların arasından o sütü bize gönderiyor.
Bembeyaz.
Bembeyaz, tertemiz bir gıda gönderiyor. Ne kadar merhametle bakılıyoruz. İhtiyaçlarımızın nasıl karşılandığına şahit oluyoruz. Ve rahmaniyete varıyoruz. Allah'ın rezzak oluşuna, Rahman oluşuna, rahmetiyle bizi rızıklandırmasına varmış oluyoruz. Bakın nereden geldik? Acizimizi fark etmekle, acizimizi kabul etmekle Rabbimizin rahmetini, Rahman ve Rahim oluşunu ve Rezzak oluşunu görüyoruz. Kusur nedir? Kusur dediğimizde biz hata, böyle içtinap edilmesi, kaçınılması gereken günah gibi algılıyoruz ama kusur ne demektir? Yetememek, yani kasır olmak, eksik olmak, bir şeye elinin yetişememesi anlamlarını içerir. Hata demek değildir. Lakin biz Türkçe'de çok hani sadeleştirilme süreçlerinde anlam kaybına uğradığı için kelimeler kusur dediğimizde hemen hata gibi algılayabiliyoruz. Ama kusur kasır olmaktır, eli yetişememektir, eksik olmaktır.
O halde bugün neleri öğrendik Semine Hanım'dan?
Evet.
Allah'ın izniyle aczimizi fark edeceğiz önce.
Evet.
Sen kimsin? Ben kimim?
Evet.
Allahu Ekber. Tefekkür edeceğiz inşallah konuştuklarımızı.
İnşallah. Şimdi biraz daha devam edeyim mi bu konuda?
Yok, bugünkü süremiz de dolmuş.
Bitti mi?
20 dakikanın dışındakileri sevgili seyirciler hani başka başka şeylerle ilgilenmek istiyorlar. Maalesef aslında ben böyle oturayım 2 saat dinleyeyim Semine Hanım'ı. <laughs> Yarın devam edelim inşallah.
İnşallah.
Sizin de sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın, olur mu? Biz o minvalde katkılar sağlayabiliriz inşallah.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ama şunu söylemeden geçmeyelim.
Tamam, tamam.
İnsanın yaratıcının alemde tecelli eden esmasını görme, ona mukabele etme kabiliyeti var. İşte insana verilen en büyük kabiliyet bu. Yani esmaya mukabele edebilmek, esma ile bir hayat inşa edebilmek, o esmaya göre yaşayabilmek kabiliyeti var. İnsana verilen kabiliyet bu. Onu da halife yapan ve meleklerin secdesine vesile kılan hali budur. Onun için unutmayalım, esmaya muhatap olalım, esmayı öğrenelim ve talim edelim ve yaşayalım.
Yaşa.
Ona göre bir hayat kuralım.
Yani aslında hem hiçiz Hem Allah'ın izniyle her şey, Hazreti Ali'nin sözünü hatırlattın bana, diyor ya, sen kendini küçücük bir zerrecikten mi ibaret sanırsın?
Evet.
Oysa senin içinde ne alemler dürülmüştür. O güzel alemleri ortaya çıkarmaya çalışalım.
Evet. İnşallah.
Yarın görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.